Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yayından birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir Tycoon oyunundayız. Ve bugün Pro Panda ile birlikte spor merkezi inşa etmeye çalışacağız. Yarın Puffy yine bir oyun buldu. Oyun beta'da büyük bir alanımız var arkadaşlar. Böyle kocaman bir yuvarlak var. Herkesin kendine ait bir spor merkezi var. Biz de buraya kendi spor merkezimizi kurmaya çalışacağız. Bugün bizim yardımcımız aşağıdan burada bas diyor. Yine bir tutorial'ımız var. Selamünaleyküm Panda. Dostum hayırlı olsun spor merkezi dostum. <laughs> İlk olarak yoga şeyleri koyuyoruz arkadaşlar. Aha çalışıyorlar. Yogaya insanlar geldi. Diyor ki şimdi diyor buraya upgrade yapman lazım diyor büyütmek için. Yapalım abi. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. 60 dolara level up diyorum ve aa büyüdük. Abi kapıdan şeyleri alıyoruz gelenleri falan. Dostum çalışanlar falan da alacağız dostum. Oo abi bayağı kapsamlı bir oyun. Müşteriler geliyor. Evet müşterilerden Palyaço abimiz. Hoş geldiniz. Dostum ben de sen varsın. Aa bana da sen geldin. Birbirimize gidiyoruz. Hoş geldiniz abi. Bak bak Pravanda'ya yakın yoga yapmaya gelmiş arkadaşlar. <laughs> Azıcık zayıflasın. 2 level olduk. Aa 2 levelde bir yeni malzeme kilidi açıldı. Arkadaşlar spin bike geldi. Alamıyoruz çünkü 70 dolarmış. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Burada bir temizlikçi alabiliyoruz. Aynı zamanda kapıya resepsiyonist koyabiliyoruz. Yani o da gelenleri ağırlayan. Ben bir resepsiyonist alayım. O kapıda şey yapsın arkadaşlar. Aynen gelenleri o alıyor. Abi yerleri çöp atmayın. Bunu yapmayın. 100 dolara bir level daha alacağım arkadaşlar. Oo tahta oldu. Gittikçe büyütüyoruz. Şu anda kapasitemiz 8. İçeride 3 tane müşterimiz var. Spin bike geldi. Dostum bisiklet sürmekse dostum ben bir uğrayayım dostum. Gel seni bekleriz promanda koyduk arkadaşlar. Bakalım şimdi nasıl çalışıyormuş. Hoş geldin abla. Bisikletimiz. İlkten tahta bisiklet koyduk. Paramız buna yetiyor. <laughs> Güzel, gittikçe onu geliştireceğiz büyük ihtimalle. Arkadaşlar koşu makinesi de geldi. Onu da koyalım. Ama benim koyduğum her şey tahtadan görünüyor. Bir tane daha alamadım. Bir tane koşu makinesi yapıştıralım şuraya. Taş devrinden kalmış. Dostum ne yapak dostum? Fakiriz dostum. <laughs> Fakir. Fakir adamın spor merkezi olduk arkadaşlar. Ama başta böyle bak. Birazdan şimdi bak birazdan uçuracağız burayı. Koşuyor bak ne güzel koşuyor. Robux harcanmıyor bu arada oyunda. Gerçek panda geldi. Dostum selamun aleyküm. Arkadaşlar gym büyütüyorum. Panda bak şimdi. Çadır oldu. Aa, gittikçe camlar falan takacağız. Aa, oyun çok güzel. Oyun beta'da bu arada. Robux'da arkadaşlar. Beta'dan çıkınca bedava olacakmış. İnşallah hemen çıkar. Allah'ım VIP geldi. Zengin müşteri bu. Abi hoş geldin abi. Dostum ben de para isterim. <laughs> Ya kendi yerine gitsen panda. Dostum bu nasıl zengin adam mı dostum? Allah para attı panda.
He, böyle zengin müşteriler de uğruyor. Fazladan para veriyor. Şimdi yoga yapıyor. Abi memnun kaldın inşallah. Paraları aha bir tarafa geçti. Abi keyfin yerinde mi abi? Çay kahve de söyleyebiliriz. Yatıyor burada bak, para bıraktın yine bir sürü. Al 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 al. O çok iyi. Şimdi bir koşu makinesi daha alabiliyorum onun sayesinde. Bir tane bisiklet alacağım. Dostum gece oldu. Arkadaşlar gece oldu. Oyunda gündüz gece de var demek ki. Ha, gece olduğunda da günlük rapor geliyor. 6 kişi ağırlamışız. 646 dolar günlük kazancımız var. 96 bağış almışız. Güzel. Şuraya bisikleti koyayım. Hemen sabah oldu arkadaşlar. Şimdi bir tane temizlikçi alalım. Çünkü burası büyüdükçe etrafı kirletecek çok insan olacak. Orayı halledelim. Bisikleti koyayım. Aa, 4 level oldum. Aa, ağırlık kaldırma geldi. Ağırlık kaldırmayı koyamıyorum. Kapasitemiz 10 olmuş. Buraya upgrade yapmamız lazım. 500 olduk arkadaşlar. Şimdi mekanı yine upgrade yapıyoruz. Vay. Abi oyun baya güzel. İçerisi şu an ışıklandı falan ama baya zeminler değişti. Şimdi ağırlık kaldırmayı koyalım. Bakalım nasıl çalışacaklar. Aha geliyor. Allah'ım zorla kaldırıyor. <laughs> Abla sen yapma abla. Abla sen yapma. Allah başımıza iş gelebilir. Bakayım bu nasıl kaldırıyor. Bu da aynı kaldırıyor. Arkadaşlar çok iyi. Böyle upgrade de var. Bisiklet için upgrade yapıyorum. Teknolojik bir bisiklet geliyor arkadaşlar. Taş devrindeki gitti. Şunu da upgrade yapalım. Yürüyüş makinesini de upgrade yaptığınızda. O bir şekil. Upgrade yapan da süper alıyor. Arkadaşlar flash geldi mekana. Bu ne kadar hızlı koşuyor. Yogaya geçti. Aha panda da koşuyor. Evet şimdi 6. level yapıyoruz. Uuu, çok güzel görüntü oldu. O içerisi bayağı büyüdü. Şimdi daha fazla koyabileceğiz. 15 kapasite oldu. Yeni malzeme koyma imkanımız arttı. Kafasız adam gelmiş. Bir yardımcı olalım. Dostum bunlar nasıl tipler dostum? <laughs> Ben de şu an sen geldin, spor yapıyorsun. İçerisi çok güzel arkadaşlar. Bol bol para geliyor çok şükür. Şimdi bir upgrade daha yapacağız. Şunu da yardımcı olalım. Mekanı büyüteceğiz arkadaşlar. Şunları da upgrade yapayım bakayım nasıl bir görüntüsü olacak. Vay. Bu arkadaki ölüyor mu? Ne yapıyorsun sen ya? Abi böyle spor yapılmaz. Şunu da koyalım. Dostum gel mekanı ziyaret et dostum. Birazdan geleceğim yanına. Upgrade falan yapıyorum. Çok güzel oldu he. Bu arada hepsini tek tek dizdik. Böyle ayarlardan da dizebiliyorsunuz ve upgrade'i de böyle tıklayarak yapabiliyorsunuz. 1000 dolar diyor.
Şunlara yardımcı olalım. İçeri biraz daha düzenledik arkadaşlar. 5 level olduk. Aa, güzel bir şey geldi. Hemen test etmem lazım. Bir şey silmem gerekiyor yalnız. Yürüyüş makinesini sildim. Şunu koyalım. Buradan yapacağız. Tepeye doğru asılma şeydi bu, hatırladım bunu. Bakalım. Aa, panda geldi. Bak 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 bak, hareketlere bak. Dostum ne yapıyorsun dostum? <laughs> Güç gösterisi yapıyorsun. <laughs> Artist panda. Birbirimize müşteri olarak gitmemiz güzel olmuş. Sana bak yogaya geçti, bak bak tipe bak. Bu nasıl çalışıyor? Ellerini nereye koydun sen ablacığım? Hayalet midir nedir? Böyle asılıyorlar arkadaşlar. Bu da güzelmiş. Abi polis geldi herhalde. Süper kahraman mıdır nedir? Şimdi upgrade yapacağız. Bekliyorum arkadaşlar. Evet, 3000 olduk. Hemen dışarıyı bir değiştirelim. O şemsiye falan geldi, güzel. İçerisi daha da büyüdü. Kapasite 18'e çıktı. Hiç Robux harcamadan gidiyoruz. Dur bakalım. Arkadaşlar bir upgrade daha geliyor. 5000 oldu, bekledim. Bakalım dışı nasıl olacak. Oo, dışarıda oturma yerleri geldi. Kahve çay içebilirsiniz. Güzel. İçerisi müşteri kaynıyor. Şimdi 6 level olacağız. Bakalım neyin kilidi açılacak. Resepsiyonist daha fazla alamıyorum. Temizlikçi de ekstradan almaya gerek yok bence. Ateş adam geldi. Ateş adam. Allah'ım yanlış bir şey yaptım ben. Dur şunu şuraya koyalım. Bir upgrade atalım arkadaşlar. Şuna yardımcı olalım. Sen de geç ablacığım. Şimdi Provanda'nın yerine doğru gidiyoruz. Gel. Dostum, şimdi dostum hayran kalacaksın. Hadi bakalım. Birbirimizle karşılıklıyız. Oyunda böyle orta alanlar falan da var. Ama şap yok galiba. Gece oluyor şimdi. Robux'la alacağımız, Robux'ta bir şey alamadık arkadaşlar. Aa, kum torbası geldi. Döndüğümüzde şimdi onu da koyalım. En sonunda kum torbasına bakalım. Orada bitiririz. Bakalım beğendiniz mi arkadaşlar? Oyun güzelmiş. Yapımcısı henüz beta'da olduğu için Robux'ta yapmış oyunu. 50 Robux vererek girebiliyorsunuz. Bu biraz kötü olmuş ama beta'dan çıkınca bedava olacakmış. İnşallah bir iki güne çıkar. Aha, Hero Papiler burada. <laughs> Hero Papiler, Hero Papiler. Abi bunların pantolonları yok ya. Bende de Panam pantolonu yoktu. Onlar yüklenmemiş herhalde. İyi, güzel yapmışsın sen. Dostum nasıl? Bence bayağı iyi. Bisiklet sürüyorum arkadaşlar. Ha, şort giyiyorum. Şort giymişim spora geldiğim için.
Evet, şimdi kendi yerimizde hemen şu box yerini de koyalım, kum torbasını. Şuraya bir tane koyalım. Şuraya da bir tane koyalım arkadaşlar. Bak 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 bak. Bak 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 hareketlere bak. Upgrade yapalım bakalım nasıl görünecek. O upgrade'den sonra çok güzel görünüyor arkadaşlar. 750 istiyormuş. Şimdi oldu. Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir spor merkezi kurma oyunuydu. Beğendiyseniz devamını çekmeye çalışırım. Benim hoşuma gitti. Güzel bir oyun. Bakalım beta'dan çıkınca da neler değişecek veya neler olacak bilmiyorum. Güzel ilerlediğimizi düşünüyorum. Hiç Robux harcamadan özellikle. Siz de umarım beğenmişsinizdir. Burada bitiriyoruz videoyu. Kendinize çok iyi bakın. Son günler görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.